Paralarımı geri ver.
Ne parası?
Sana bir tomar para verdiydim ya, onları geri ver.
He. Niye geri verecekmişim? Böyle mi anlaştık seninle?
Değişti işler, değişti. Artık sana mihnet borcum yok. Geri ver paralarımı.
He. O vakit işlerin değişeceği belli miydi? Ben az mı didinip uğraştım senin için? Halide Hanım'a az mı dil döktüm? Yok mu bunların bir karşılığı?
İyi, o vakit sen de paramın yarısını geri ver. Ver hadi.
Olmaz. Veremem. Kasaya giren para çıkmaz.
Ne kasası be, ver paralarımı geriye.
Ay! Ay!
Ne olur be?
Gözüme bir şey kaçtı. Uy, batıyor. Ay şu an bir bakıver hele.
Yok bir şey, yok.
Ah, İstersen karşı darlaya geç, oradan bak. Az yaklaş da bak ya, batıyor.
Yok bir şey. Bir şey yok.
Korkma, yutmam seni, az daha yaklaş hele. Ah, şuna bak bakayım azıcık.
Baktım bir şey yok.
Ay şuna bir üflesene, batıyor. Oh, iyi geldi, üfle, durmadan üfle. Oh, iyi geldi. Oh, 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 oh. Evet, evet. Ay geçti. Ay, sağ olasın ya. Nefesin de pek kuvvetliymiş.
Sen sağ ol.
Ha, Reşit Efendi. Şu yemeğe bakıversen de taşmazsa.
Tabii.